Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız da hoş geldiler. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, hemen baştan söyleyeyim. Şimdi sevgili yengeçler, aslanlar ve başakların dört on Nisan haftasına bir bakış atacağız. Bakalım neler olabilir, bizleri neler bekleyebilir, ee, hangi konularda uyarılar ya da ödüllerimiz var. Hemen sevgili yengeçlerle başlayalım. Yengeçler, yükselen yengeçler ve ay burcu yengeçler için bakalım bu hafta neler oluyor. Evet, bu hafta fırsatlar haftası. Hayallerinize giden yolda fırsatlarla karşılaşacaksınız. Fırsatlar demeyeyim de tek bir fırsat olacak arkadaşlar. Ve öyle bir fırsat ki bu. Ee, nasıl diyeyim size? Belki de insanın hayatında bir defa karşısına çıkan bir fırsat ve bu fırsatla ilgili de hayalleriniz var zaten, beklediğiniz belki de bir fırsat. Ve dört nala bununla ilgili mücadelenizi başlatacaksınız bu hafta. Çok hızlı bir hafta olacak sizin için. Çok koşturmacalı bir hafta olacak. Dört nala resmen koşacaksınız arkadaşlar. Bakın isteklerinize giden yolda dört nala mücadelenizi vereceksiniz. Ee, o hani nasıl diyeyim, geçen haftalardaki üzerinizdeki o atalet kalkmış durumda. Öyle söyleyeyim. Bu hafta daha açıksınız, daha e, hayalbazsınız, daha e, isteklerinize giden yolda koşturmaca, çalışmaca e, içindesiniz, daha hareketlisiniz yani. Peki bir de aşk hayatımıza bakalım. Aşk hayatımızda neler oluyor? Şimdi bu iki kart yan yana geldi mi ben sinir stres yapıyorum. Neden? Şimdi kartlar diyor ki aslında sen son derece güçlüsün arkadaşım, tamam mı? Yani ne kadar içeriden yıkılsan da tekrar bir şekilde kendini var edebilecek, yani bu sonsuz döngüyü kendi kendine kurabilecek kapasiten var, gücün var diyor. Ama sen niyeyse sanki böyle elin kolun bağlı, hiçbir şey yapamıyorum, hiçbir şey edemiyorum, işte aşk hayatımı yoluna koyamıyorum, ilişkimi yoluna koyamıyorum, kal geldi bana diyen de bir tavrım var. Bir de gerçekleri görmeyi reddeden bir tavrın var. Yani ben zaten gerçekleri görsem ne olur, hiçbir şey yapamıyorum ki. Yani elimi kolumu bir şekilde oynatamıyorum ki. E, bu ilişkiyi nereye götüreyim gibi bir tavrın var. Ama kartlar ne diyor? Kesinlikle biraz daha otoriter ve lider olmalısın ilişkinde veya aşk hayatında. Şu elim kolum bağlı fikrinden bir uzaklaş. Ee, bir imparator gibi davranmayı öğren. Benim kurallarım, benim isteklerim demeyi öğrenmen gerekiyor arkadaşım. Tamam mı? Karşı tarafa ne istediğini net bir biçimde ifade edip belki de ilişki içerisinde lider olman gereken bir haftadasın.
Şu elim kolum bağlı, aman da hiçbir şey yapamıyorum da o beni sevmiyor da bu ilişki olmuyor da öyle. Geç bunları. Bak, güç sende. İmparator sensin. Daha bunun üstü yok. Sen zaten en lider olan olmak zorundasın bu hafta. Bak, özellikle bu hafta hayatınızda var olan aslan burçları içinde dikkatli olun arkadaşlar. İş, meslek, kariyer hayatımıza bakalım. Ya da günlük rutinlerimize bakalım. Evet, uzun zamandır iş yerinde hakkınız yeniyorsa, günlük rutinlerde e, çok fazla ezildiğinizi düşünüyorsanız, e, ya her şeye ben koşturuyorum kahretmesin, yani birileri de bana yardımcı olsa keşke, niye her şeyi ben tek başıma yapmak zorundayım tadında fikirleriniz var ise hem işte hem de günlük rutinlerinizde arkadaşlar, bu hafta bütün bunları yıkacaksınız. İşten ayrılmaya kalkabilirsiniz ama bunu yakıp yıkarak yapacaksınız. Yani sabrınız o kadar taşmış ki yani iş yerinden kavga gürültü ayrılabilirsiniz. Ama adaleti ancak böyle sağlayacağım diyeceksiniz. Aslında yıldız gibi parladığınız bir iş hayatınız var şu anda. Fakat bazı adaletsizliklere uğruyorsunuz. Günlük rutinlerinizde de öyle. Belki her şeyi en iyisiyle yapıyorsunuz. Dediğim gibi yıldız gibi parlıyorsunuz. Bereketiniz bol aslında ama kıymetiniz bilinmiyor. Bir adaletsizlik var ortada. Sen misin, siz misiniz bana bu adaletsizliği yapan? Ben de yakıp yıkıyorum kardeşim, yetti artık, şurama geldi dediğiniz bir hafta olabilir. Aman dikkat, bakın Koç yeni ayının etkisindeyiz zaten. E, fevri olmamamız gerekiyor. Ani kararlar almamamız gerekiyor. E, şiddete başvurmamamız gerekiyor. Ağzımızdan çıkanı kulağımızın duyması gereken bir haftadayız. Ne olur yapmayın. Yapmayın yani. Adaleti bu şekilde sağlayamazsınız. Yakıp yıkarak, kavga gürültüyle, insanları şimşek gibi çarparak, çarparak yapamayız. Yani zaten aslında normalde sizin böyle bir tarzınız, tavrınız yok ama bu hafta artık dediğim gibi yani o kadar sınırlar aşılmış ki artık sizin de buranıza gelmiş, ee, bir patlama anı yaşanabilir. Aman dikkat. Aman dikkat. Enerjilere bakalım, kehanet kartlarımız neler söylüyor. Bakın.
Bu hafta sizin bu patlamanıza sebebiyet verecek düşmanlıklar olabilir veya patladıktan sonra. Bir yandan da zaferiniz var aslında. Yani bakın yıldız gibi parlıyorsunuz. Zafer sizde. Ama niyeyse içinizden böyle bir e, niyeyse değil yani gerçek sabrınız taşmış. Artık sizi kimse durduramaz gibi bir durum var. Belki de yıllardır aynı şeyleri yaşıyorsunuz ve artık yeter dediğiniz bir hafta olabilir ama dikkat. Peki bir de meleklerimize soralım bakalım bize nasıl bir destek atacaklar bu hafta için sevgili baş meleklerimiz. Evet, su yedilisi. Bakın su yedilisi gerçekten karma karışık olan bir konu hakkında karar vermeniz gerektiğini söyler arkadaşlar. Ee, özellikle ertelediğiniz, karar vermek istemediğiniz, ya bu, bu konuyu düşünmek daha istemiyorum dediğiniz bir konuda bu hafta artık ertelemeyi bırakıp karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Ama bu kararı verirken lütfen iyice araştırın. Ondan sonra karar verin. Dediğim gibi ani, fevri karar değişiklikleri yapmayın, tamam mı? Şimdi sizden bir niyet, bir dilek ya da bir istek tutmanızı istiyorum. Ben de duymanız gerekeni benim aracılığımla duymanıza niyet ederek kartınızı çekiyorum. Bir çare, şifacı ve zaman kovdu yanından bulutlara bakıyor hala. Konu hakkında beklemedesiniz arkadaşlar. Bu konuyla alakalı beklemedesiniz ve beklemede de kalmanız gerekiyor. Şu anda bunu e, cevabı evet, hayır, oldu, olacak, olmayacak değil. Hala bekleme halindesiniz konuyla alakalı. Peki bu haftaki sevgili yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeçlerin olumlama kartına hemen bakalım. Kendimi sevmeyi ve mutlu olmayı tercih ediyorum. Kendimi sevmeyi ve mutlu olmayı tercih ediyorum. Ne yapıyoruz? Bütün bir hafta olabildiğince sık sık bu olumlamayı yapıyoruz arkadaşlar. Söz uçar, yazı kalır. Aşağıya yazarak da yorumlara mühürleyebilirsiniz. Mutlaka bu hafta bol bol bu olumlamayı yapın. İhtiyacınız var. Aslında sizler için güzel bir hafta ama sinirlerinize hakim olun, tamam mı? Ani, fevri, yakıp yıkmak bilmem ne. Bunlarla uğraşmayın sevgili dostlar. Güzel bir hafta olsun. Gelelim sevgili aslanlara. Bakalım sevgili aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslanları dört on Nisan haftası neler bekliyor?
Evet, yeni sorumluluklar alacağınız, işinize, özellikle iş hayatınıza sıkı sıkı sarılacağınız, burada yeni görevler alacağınız bir hafta. İşi olmayanlar bu hafta iş teklifi gelebilir, işe girebilirsiniz. Hatta var olan işiniz bir kenara dursun, ikinci bir iş teklifini değerlendirme aşamasında da olabilirsiniz. Ee, bu hafta e, gerçekten duygular ve sorumluluklar haftası sizler için. Ama güzel fırsatların olduğu bir hafta. Değerlendirmenizi öneririm. Yani e, var olan işimden memnunum ama bu da olsa iyi olur dediğiniz, belki de ikinci bir işi düşündüğünüz, ikinci bir sorumluluğu almayı düşündüğünüz bir hafta olabilir. Bu arada e, evli, aranızda evli olan aslanlar varsa ikinci bir çocuk yapma ihtimali üzerinde de bu hafta bol bol konuşmalar yapılabilir arkadaşlar. Ya da evliliğe ikinci bir şans verme gibi olabilir. Peki şimdi özel hayatımızın şöyle bir derinliklerine inelim. Neler oluyor? Evet, bu hafta herkes bir sorgulamaya girmiş maşallah. Bütün burçlar almış önüne hayatını bakıyor. Benim hayatımda ne eksik ne fazla. Şimdi aşk hayatınızla alakalı da siz de böyle düşünüyorsunuz. Alıyorsunuz önünüze ilişkinizi veya aşk hayatınızı genel anlamda. Neler kazandım, neler kaybettim, neler kurdum, ben ne inşa ettim, bunları düşündüğünüz bir hafta. Yalnız biraz dengenizde bir problem var arkadaşlar. Biraz dengesiz hissettiğiniz bir hafta. Partnerinizi yorabilirsiniz bu hafta. Bir gün çok iyiyken ertesi gün çok sinirli olabilirsiniz. Ya da bir gün ayrılmak isteyip bir gün barışmak isteyebilirsiniz gibi böyle bir denge kaybının, hatta hedef şaşmasının olduğu bir e, hafta. Nasıl diyeyim, böyle sanki partnerden çok fazla bir şeyler bekleme haftası. Ya işte hem zengin olsun, hem duygusal olsun, hem romantik olsun, işte hem yatakta iyi olsun, hem parası olsun, hem osu olsun, busu olsun, yani her şey olsun. Arkadaşlar kimse mükemmel değil, gözünüzü seveyim. Yani hiçbirimizde her şey tam anlamıyla yok. İlla ki bir yerimizde bir şey var yani. O yüzden lütfen partneri bu hafta yormayın arkadaşlar. Sanki yoracakmışsınız gibi bir hal var çünkü. Benden söylemesi. Evet. Gelelim iş, meslek, kariyer hayatımıza. Evet, olaylar hızlanıyor arkadaşlar. İş, meslek, kariyerde. Özellikle aileyle iş yapmakla alakalı e, çok güzel gelişmeler olacak. Ben söyleyeyim, yapın. Ailenizle bir işe girin bu hafta. Ya da aileden gelen yatırımlarla yapılan işlerde hızlanmalar var.
Biraz da cimri olduğunuz bir hafta. Bu hafta gerçekten hiç para kaybetmeye tahammülünüz yok. Para kazanmak, para harcamak da istemeyeceksiniz. Bol para kazandığınız bir hafta. Beklediğiniz paralar varsa özellikle mahkeme vesaire gibi durumlarda hukuki işlemlerle alakalı beklediğiniz bir para varsa o da bu hafta hızla gelecek gibi duruyor. Pekala, şimdi bakalım enerji ve kehanet kartlarımız bize bu haftayla ilgili ne söyleyecek? Evet, bu hafta e, özellikle aldanma, kandırılma, hilekarlığa uğrama, bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Telefonla, internetten bir şey alırsınız gelmez. Hani telefonla sizi kandırmaya kalkarlar. Aman dikkat diyorum. Bu hafta biraz kaygılarınıza da teslim olacaksınız. Kendinizi rahat bırakmayacaksınız ama güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Siz kendi kendinizi sıkacaksınız yani arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Evet. Pekala. Şimdi melek kartlarımıza da bir soralım bakalım sevgili aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslanlar için bu hafta nasıl bir destek atacak? Seni istiyorum Pikachu. Hava şövalyesi geldi. Bu hafta son derece akıllı, kararlı ve idealistsiniz. Neredeyse yorulmak bilmez bir haliniz olacak arkadaşlar. Büyük hızla gerçekleşen olayları anlatır hava şövalyesi. Seçeneklerini dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır ve gerçekten son derece yaratıcı çözümler bulabileceğim bir hafta. Ne demiştim? Olaylar hızlanıyor demiştim. Bu da buradan bize destek atmış oldu. Pekala, şimdi içinizden bir dilek, istek geçirmenizi istiyorum. Benim aracılığımla e, isteğinizin, dileğinizin cevabını bulmanıza niyet ediyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar, taş inisiyasyonu isteyen varsa aşağıdaki WhatsApp numarasından bana ulaşabilir. Evet, basiretsizlik kartı geldi. Ee, bir devinimden bahseder. İlk nefesi al ve devin, ilk nefesi ver, işte bu der. Şimdi bu konuyla alakalı <clears throat> bu kart bize der ki öncelikle senin bir adım atman gerekiyor. Öncelikle senin bir şeyler yapman gerekiyor sevgili dostum. Ondan sonra devinim başlayacak. Bu konu her neyse sizler için sevgili dostlar ilk adımı sizin atmanız gerekiyor. Yani evren size diyor ki sen bir adım at, ben sana on adım atarım diyor. Peki. Olumlama kartlarımıza bakalım. Ters tutuyorum. <laughs> Bakalım bu haftaki olumlamanız ne arkadaşlar?
İyi dostluklar için bir mıknatısım. İyi dostluklar için bir mıknatısım. Bütün bir hafta bu olumlamamızı aklımıza geldikçe sık sık yapıyoruz. Arzu ederseniz söz uçar yazı kalır derseniz aşağıya yazarak yorumlara mühürleyebilirsiniz sevgili dostlar. Güzel bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Sizler için fırsatların olduğu hızlı bir hafta olacak. Değerlendirmek için hareket edin, devinim gösterin, tamam mı? Ay ben çok basiretsizim, ay ben çok şanssızım deyip oturmayın oturduğunuz yerde. Hareket edin. Nerede hareket? Orada bereket. Ve gelelim sevgili Başaklara. Bakalım sevgili Başaklar, yükselen Başaklar ve Ay burcu Başaklar için dört on Nisan haftası neler oluyor? <clears throat> Evet. Bir konuda kararsız kalacaksınız arkadaşlar. Bu hafta karar vermekte zorlanacaksınız bir konuyla alakalı. Aynı zamanda gizli saklı bilmediğiniz bir başka konuda ortaya çıkacak. Sizden saklanan, gizlenen neyse bir şekilde ortaya çıkacak. Ya da birilerinin ya kim kurt kim köpekmiş anlayacaksınız, öyle söyleyeyim size. Yani kim iyi kim kötü ya da bir hiç bilmediğiniz bir olayla alakalı bir gerçek ortaya çıkacak bu hafta. Aynı zamanda bu hafta özellikle ekip işlerinde son derece başarılı olacaksınız. Lider olacaksınız. Ekip işlerine girmeyi e, şey yapmayın, çekinmeyin. Hatta girin, hatta ekiple bir iş yapmaya çalışın. Yani tek başınıza yaptığınız değil de birlikte hareket ettiğiniz işler daha hızlı ve daha bereketli olacak. Tamam mı? Peki. Bakalım şöyle bir aşk hayatımızla alakalı neler bulacağız? Güçlü bir ilişki, sağlıklı bir ilişki, hevesli bir partner. Fakat sorumluluk almaktan beliniz mi büküldü? Arkadaşlar siz evlenmeyi falan mı düşünüyorsunuz da evlenemiyorsunuz da dert içindesiniz ha? Şimdi sanki burada şöyle bir tablo var. Evet, ilişkim çok iyi. Kendimi ilişki içerisinde çok iyi hissediyorum. Evlenmek istiyorum ama maddi olarak pintilik yapıyorum. Vermek istemiyorum. Bu kadar para verip o kadar e, yani iki bin liralık şeye on iki bin lira vermek istemiyorum. O yüzden bu sorumluluklar bana ağır geliyor diyen bir şey var burada.
İlişkisi olmayanlara da ilişki gelecek ama e, ilişkiyle alakalı e, çok fazla sahiplenirseniz eğer bu ilişki sizi yoracak arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İlişkisi olmayanlar bu hafta gelecek olan ilişkiyi çok fazla hemen aniden sahiplenirseniz biraz sizi yoracak bir partner var karşınızda. Aman dikkat diyorum. İlişkisi olanlar da bazı, eğer evlilik vesaire ilk anlattığım konular yoksa ortada, ilişki, ilişki içerisindeki bazı maddi konular sizi çok yormuş ve sıkmış. Partner sizden para mı istiyor, borç mu istiyor, birlikte iş mi kuralım diyor. Parayla ilgili partnerle aranızda bir pozisyon var arkadaşlar ve bu sizi yoruyor, sıkıyor. Evet, şimdi gelelim iş, meslek, kariyer hayatımıza. Hayaller, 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 hayaller. Evet, iş, meslek, kariyerde de bir e, karar verememe durumu var. Bir ikilik durumu var. Yani bir yandan evet son derece sorumluluk sahibi olmak, işine sahip çıkmak, işine dört elle sarılmak isteyen bir terazi var. Bir yandan da <laughs> hayallerine koşmak isteyen, <clears throat> hayalleri için mücadele etmek isteyen bir terazi var. Bu hafta bunlarla alakalı böyle gelgitler yaşayacaksınız arkadaşlar. Yani var olan işimde çalışmaya devam mı etmeliyim, yoksa kendi işimi kurmak, kendi hayal ettiğim mesleği yapmak için bazı atılımlar mı yapmalıyım tartışması bütün bir hafta içinizde olacak. Peki kehanet kartlarımıza bakalım, bu haftanın enerjilerinde ne var? Kesinlikle aşk var arkadaşlar. Söyleyeyim ben. Aşk olmayanlar rahat olsun. Aşk geliyor. Var olan aşklarınızla alakalı da romantik günler geçirebilirsiniz. Bakın parayla ilgili bir durum var sizde. Finansal sıkıntılar diyor. Ya partnerin parası ya partnerle ortak paranız. Bunlarla ilgili bir, bir durum var bu hafta. Yani evet bir durum var diyorsanız da bu hafta bayağı bir gündem olacak. Gündem teşkil edecek sizin için. Bu hafta bunlarla ilgili böyle bir sıkıntılı bir süreç var. Peki baş melek kartlarımıza bakalım. Bize ne anlatacaklar sevgili baş meleklerimiz? Evet, ateş dokuzlusu geldi. Burada ateş dokuzlusu size der ki sakın ama sakın pes etme. Cesur ol, kendine inan, güven, yolunda emin adımlarla ilerle. Sen çok güçlüsün, kendine inan bu hafta diyor ve yarattığın şey her neyse bunu koru.
Çünkü bir şeyler inşa edildi sizin tarafınızdan. Bunu koru. Kendine inan, güven. Evet, şimdi bir istek, dilek ya da niyet istiyorum sizden ve cevabını duyma, benim aracılığımla duymanıza niyet ederek kartınızı çekiyorum sevgili dostlar. Hı hı. Evet. Liman, gidilecek tek yer, gidilecek son yer. Bu birazcık size durun ve nefes alın diyor bu konuyla alakalı. Karar vermeden önce lütfen birazcık dur, dinlen, e, nefes al ve gerçekten seni e, güvende hissettirecek bir karar al bu konuyla alakalı. Tamam mı? Olacak mı olmayacak mı diye tuttuysanız da daha zamanı var arkadaşlar. Şimdi bakalım haftalık olumlamanız nedir? Sevgili teraziler, yükselen teraziler, ay burcu teraziler, haftanın olumlaması: dönüştüğüm insanı seviyorum. Dönüştüğüm insanı seviyorum. Bütün bir hafta her aklınıza geldiğinde lütfen bu olumlamayı yapın sevgili dostlar. Arzu ederseniz aşağıya e, yorum kısmına da yazabilirsiniz. Bu haftalık benden bu kadar. Ee, bana vakit ayırdığınız için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın sevgili dostlar. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi davrandığınız bir hafta olmasına niyet ediyorum. Ee, önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.